Sokağa tankla gireceğiz.
Sokağa askerin inmesi, tankların ve zırhlı araçların dolaşmasıyla operasyon başlıyor komutanım.
Tank takımları emirle Üsküdar Demokrasi Meydanı, Ümraniye Alemdağ Caddesi Eski Kaymakamlık Binası önünde ve Kadıköy İskele Meydanı'nda konuşlanacaktır.
Semtin adı bile Hırkayı Şerif'tir. Aksaray Fatih arası Sofular'dır. Onun için buranın öncelikle kontrol altına alınması, buranın kontrol altına alınmasıyla da işte Ümraniye, Sultanbeyli vesaire gibi diğer taraflara dahi daha rahat müdahale edilebileceğini düşünüyorum.
Özellikle İstanbul ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki olaylara İsrail örneğinde olduğu gibi kesin, süratli ve sert tedbirler alınmadığı takdirde bilhassa irticai olayların ülke geneline yayılma ihtimali mevcuttur.
Bu nedenle komutanım tedbirler çok radikal olmalıdır.
Böyle bir olay içerisinde efendim kalkanlarımızı elimize alacağız. Coplarla bilmem ne yapacağız. Megafonla hayır şöyle yap, kama düzenidir, at düzenidir, bilmem nedir falan filan değil. Tabii teknikler kullanılır, parçalanması için gereken şey kullanılır ama büyük ölçüde silahlı kuvvetlerin gücü ortaya konur.
Böyle kararlı olan bir halka karşı da acımasızca hareket etmek sizin görevinizdir.
Toplumsal olaylarda artık acıma, bilmem ne yapma falan yok. Dağılma değil, toparlanma var. Tepeleme var. Başka bir şey yok.
Kolordu planında emredildiği üzere bazı bölgeleri süratle darbe harekatı yapmam emredilmişti. Olaya şiddetle müdahale edeceğim. Bütün planlarımın temelinde olaya şiddetle müdahale edilme esası vardır.
Şiddetin karşısında, şiddet kelimesinin karşısında ateş açmak var.
Böyle kararlı olan bir halka karşı da acımasızca hareket etmek sizin görevinizdir.
Doğrudan doğruya bu belediye yönetimlerine el koyma gibi görevlendirmeleriniz yok mu? Mesela diyelim ki Pendik Belediye Başkanı, Yakacık Belediye Başkanı, Ümraniye Belediye Başkanı. Ondan sonra belli Pendik Belediye Başkanı var. Yani adam Üsküdar Belediye Başkanı var. Yani belli irticada olan adamlar sıkı yönetimde ne yapıyor? İstanbul Belediye Başkanı değişti mi? 12 Eylül'de. Değişti değil mi?
Elimizde yeterli bilgi var.
Yeterli bilgi var. Evet, peki.
Yani fırınlarından pastanelerine kadar hepsini çıkardık. Listelerimiz hazır. İstanbul'un kontrol edilmesi durumunda Türkiye genelinde devlet otoritesinin temin edileceği ve diğer bölgelerde meydana gelebilecek olayların daha çabuk kontrol altına alınmasında etkili olabileceği değerlendirilmektedir.
2 ve 5. Kolordu Komutanlığı'ndan yeterli emniyet tedbirleri alabilecek bütün birliklerimi oraya görevlendiririm. Onun dışındakilerini tamamen buraya getirip İstanbul'un üzerine çökerim.
Koca İstanbul'un yönetimine el koyuyoruz.
Gözaltına alınan ve tutuklananlar başlangıçta Üsküdar bölgesinde Burhan Felek Spor Tesislerinde, Ümraniye'de Netaş Misafirhanesi'nde, Kadıköy'de Fenerbahçe Stadyumunda toplanacak, bilahare sorgulanmak üzere Ümraniye Kapalı Cezaevine götürülecek.
Metris'i boşaltırsak İstanbul içinde bizim kullanacağımız kapasite ortaya çıkıyor.
Kamu kurum ve kuruluşlarının silahlı kuvvetlerin denetimine girmesi lazım.
Hemen olayın, yani kararın verildiği gece, biraz evvel Metin Yavuz Yalçın Paşa söyledi. Önce liderleri hemen toparlamak lazım. Süratle bir gece yapılacak özel bir operasyonla bu liderleri derhal toparlayıp bir defa bu yangını kaynağında halletmek lazım.
Her EMASYA komutanı kendi bölgesinde, kendi sorumlu olduğu alanlardaki gelişmeleri yakından takip etmesi, potansiyel olarak böyle bir olayları yaratacak insanları bölge içerisinde istihbari çalışmayla bulunması gerekmektedir. Adam bırakmadı. Adam ihtilal planlıyor dersiniz. <laughs> En iyi söyleyeceğiniz korkutun. Adam dersiniz çok tehlikeli efendim. Adam sağ solu yok. Bak tanklarımın menzili İstanbul'a kadar yetişiyor arkadaşlar söylüyorlar. Ona göre yani. Evet.